Suriye politikası nedeniyle sık sık eleştirilen, hedefi olan dönemin Başbakanı ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, o döneme ilişkin ayrıntılı açıklamalarda bulundu. Ekol TV'de Armağan Çağlayan'ın sunduğu Sorgusuz Sualsiz programına katılan Davutoğlu, "Eğer bana karşı darbe yapılmamış olsaydı 30 Haziran'da Türk vatandaşları Avrupa'ya vizesiz seyahat edebilecekti" şeklinde konuştu. Davutoğlu, darbe girişiminin vize muafiyeti planlarını nasıl engellediğini de vurguladı. Suriye krizi sırasında sıkça gündeme gelen Cuma namazını Şam'da kılacağım ifadesinin kime ait olduğu sorusu yeniden gündemde. Gelecek Partisi Genel Başkanı ve dönemin Başbakanı olan Ahmet Davutoğlu bu sözün kendisine atfedilmesine tepki gösterdi. Davutoğlu, "Milyon kez söyledim. Bu cümle bana ait değil, Erdoğan'a ait. Bana saldırmak kolay. 8 yıldır görevde değilim ben" dedi. Vize sorunu hakkında da değerlendirmelerde bulunan Davutoğlu, sorunun kökenini 12 Eylül darbesine bağladı. Davutoğlu, "Türkiye'deki vize sorunlarının başlangıç noktası 12 Eylül darbesidir. 12 Eylül darbesine kadar Avrupa'ya vize uygulaması yoktu. Bu rejim Türkiye'den kaçışları engellemek amacıyla Avrupa ülkelerinden Türklere vize uygulanmasını istemişti. Eğer bana karşı darbe yapılmamış olsaydı 30 Haziran 2016'da Türk vatandaşları Avrupa'ya vizesiz seyahat edebilecekti ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.